Erbil abi.
Ali Kemal sıkıntı yok sevgilim. Beyoğlu karakolunda tanıdıklar var. Halledeceğim ben.
Abi.
Gazeteyi ver, gazeteyi ver. Yavaş ol. Yavaş ol.
Vahi?
Vay mi? Aa! Aa Hale Hanım. Merhabalar efendim.
Ah.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyiz, teşekkürler. Yani canım sıkıldı tabii biraz geçen gün. Mahvoldu o sahneniz. O deli kadın yüzünden. Sordum ama karakola bulmuşlar ailesini. İyi, iyi.
Mühim değil.
Çay içer miyiz beraber? S- simit de vardır sı- sıcak. Rüstem abi simit var mı sıcak?
Var Vahicim.
Bakın sıcak.
İsterdim ama geç kalırım.
Ha. Kısmet işte.
Vahi, kırk liraya pazarcı rolü var, gelir misin?
<laughs> Şakacı seni. Ya kırk liraya filme gelmek mi kaldı kardeşim? Aa, teessüf ederim.
Oğlum sen demedin mi değişik rollere çağır diye? Geliyor musun, gelmiyor musun?
Gelmiyorum kardeşim, gelmiyorum. Yahu bir defa arkadaşımızın filmi diye yardımcı olduk. Küçük role gittik. Hemen yol oldu görüyor musunuz? Yüzsüzlük işte. Elini verdin mi kolunu kaptırıyorsun.
<clears throat> Ben artık gideyim. Görüşürüz.
Peki. Görüşürüz. Bir daha. İnşallah. Abi ne güzel kız be.
Kim lan o?
Ha?
Kim o?
Hale. Sana dün anlattığım kız.
Ha.
Ha?
Aa, güzel kız. Yakışır. Ama sana bakmaz.
Bakmaz mı dersin?
Bence de bakmaz abi.
Sence bu?
Ben çevireyim abi ben.
Vahi dedi. Adımı biliyor. Nereye bakmaz ulan? Adımı biliyor kız. Nereye bakmaz? Defo! Şşt! Geliyorum ben o pazarcıya bak.
Artistlik yapıyordun.
Oğlum kızın yanında.
Gel lan gel hadi gel. Gel, gel.
Geliyor mu? Tamam.
Vay. Akşam Berrin'in galası var.
Oğlum ne mefta haberi verir gibi söylüyorsun. Ne güzel gala işte gideriz. Hadi görüşürüz.
Ya oğlum gideriz de davet edildik mi?
Yahu Ali Kemal bizim davete ihtiyacımız mı var? Bu kız bizim arkadaşımız değil mi? Oyun çıkartmış. Gideceğiz, izleyeceğiz, tebrik edeceğiz, çıkacağız. Bu kadar dert etme bunları. Şş, gala diyorsun ya.
Hı.
Prodüktörler, rejisörler, yıldızlar, herkes orada. Şöyle bir giyiniriz, bir yakışıklı oluruz. İki insan görürüz oğlum camiadan. Bizim senaryoyu anlatırız. Ne diyorsun? Hadi, hadi.
Tamam lan gidelim.
İşte hadi tamam. Hadi.
Vahi hadi oğlum.
Tamam ulan geliyoruz işte.
İyi oyunlar.
Şık ol, şık. Dikkat ol, tamam.
Teşekkürler.
Merhaba hayatım.
Vedat, bu kadar çiçeğe ne gerek vardı? Az solist miyim ben?
Senin hergeleler de gelmişler. Sen mi davet ettin onları?
Kimleri?
Bilmiyormuş gibi yapma. Ali Kemal ve yanındaki bücür zibidi arkadaşı.
Evet, ben davet ettim.
Ne kadar hoş. Neden bana söylemedin?
Davet edeceğim kişileri sana sormam gerektiğini bilmiyordum Vedat. Bir dahaki sefere öyle yaparım.
Neyse, oyundan önce münakaşa etmeyelim.
Görüşürüz. Neden bastığım toprağı öptüğünüzü söylediniz bana? Beni vurmak gerek. Öyle yorgunum ki.
Çok güzel oynamış.
Öyle.
İyisin sen değil mi?
İyiyim iyiyim. Ne oldu lan?
Hale. Hale kim? Sana bahsettiğim kız. Bakmaz dedin yani.
Ha. Yok be oğlum. Ben sana şaka yaptım. Ne bakmayacakmış? İsmini biliyor ismini.
Değil mi? Gitsen mi yanına?
Git tabii.
İyi gidiyorum o zaman.
Git. Gittim ben. Hadi git artık.
Hale.
Vahi, nasılsın?
İyiyim. Berin eski arkadaş. Biz de bu yoğunluğun içinde bıraktık her şeyi geldik tabii. Şampanya?
E, olur.
<clears throat> Buyursunlar. Heh. Hale Hanım, Ali Kemal Girgin. Rejisörüm, ortağım ve çocukluk arkadaşım.
Müşerref oldum.
Ben de öyle. Merhabalar. Vahi sizden çok bahsetti.
Çok derken tadında bahsettim.
Vahi benim filmimin başrol oyuncusu. Kendisi keşfedilmemiş bir yetenektir.
Estağfurullah hocam.
Hı hı.
Sakin, sakin.
Vahi,
Berin,
davetimi kabul edip geldiğin için teşekkür ederim.
davetini kabul etmemek namümkün.
Berin lütfen.
Harikaydın bu akşam.
Hayır, bu kadar saygın bir ortama niye böyle insanlar çağırıyorsun hiç anlam veremiyorum.
Katılıyorum size Vedat Bey.
Barmen, şu köşedekilere yiyecek bir şeyler ver, acıkmıştır bunlar.
Siz çok yaşayın Vedat Bey. Acıkmışlardır diyor.
Vedat, bak canımızı sıkma.
Ne oldu, siz o filmi bitiremediniz değil mi? Hı? Bu kızcağızı da kandırdınız. Hiç layık olmadığınız yerlerde geziyorsunuz işte.
Ne diyorsun lan sen? Hı?
Tamam Kemal.
Şevket, biliyorsun değil mi? Bir filmi bile bitiremediler. Bari yarısını bu sene gösterin, devamı seneye dersiniz.
Hep güldürüyorsunuz beni Vedat Beyciğim. Yarısını da seneye diyor.
Vedat yapma lütfen. Çok ileri gidiyorsun.
Hayır Berin, gitmiyorum. Bir tanesi beceriksiz, kendini rejisör sanıyor. Diğeri de bir figüran bozuntusu ve sen gelmiş bu insanları böyle saygın bir ortama davet ediyorsun.
Sen nesin lan? Züppe. Senin lise yıllarını da hatırlıyoruz. Çaldın çırptın da şimdi parayla adam mı oldum sanıyorsun?
Evet, sanıyorum. İstersen sana bir çek yazayım. Belki filmini bitirirsin.
Yaz lan. Tamam.